Arkadaşlar güzel birlikte Referee Simülatör oynayacağız. Yani hakem simülatörü. Biz hakem olacağız arkadaşlar. Hücumdayım. Malatya Şırnak maçını kontrol edeceğim. Hayır. Gol mü değil? Ha, gol mü değil mi meselesi. Oğlum el direkt. Oğlum adam voleybol oynuyor baksana. Oğlum senin için vara gideceğim. Baksana adam voleybol oynuyor. Baksana adam bak eliyle vuruyor burada.
Evet.
Voleybol oynuyor. Bir de smaç oynuyor. İkinci kameradan bak. Hadi baksana ikinci kameradan bak bak daha iyi gözüküyor. Baksana.
Harbi.
Bak el, eliyle dokunmuş baksana.
Hı hı, gördüm.
Oğuz. Bak biraz en yakından yapıyorum baksana.
Harbi.
Arkadaşlar adam elle dokunmuş. Sarı kart. Sarı kart. Sonraki. Top. Şırnak. Penaltı. Doğru seçim. Bir bir. Oldu. Yine bir şey var. Fol hocam fol çelme takıyor. Oğuz. Çelme taktı.
Bak.
Fol. Bir daha şey, vara gidemem. elli lira bir lira. Sonra adamı çelme takıyor.
Oo ya.
Bak.
Gördüm.
Gösterdim yeter. <laughs> Uyuyor. Adam uyumak için yattı. Arkadaşlar fol. Sonraki top Malatya'da serbest vuruş. Devre arası.
Okey Ekstra ile oyun hemen başlar. Taş dizmek mi? Asla. <laughs>
Kanalında video çeksin. Anne telefonda YouTube kanalı açsana.
Arkadaşlar reklam çıktı. Bu arada devre yarısı bitti. İkinci yarıya başlıyoruz. Yine hakemiz. Biz, çünkü bu hakem simülatörü. Adı üstü. Ve iki bir. Şurada iki iki Mata, Ma, Malatya bir arkadaşlar. Şunlardan bir gol daha mı geliyor? Oh. Hui. Fol. Hangisi fol yapmıştı ya? Hangisi fol yapmıştı ya? Oraya da gidelim. Hı? Hadi gidelim. Bak böyle. Sarılı geliyor. Ama bak şık hareket. Şık hareket.
Uf.
Neymar.
Malatya.
Neymar Junior. Bak yakından yapalım. Bak hızlı yapacağım. Of. Fol arkadaşlar. Net fol.
Direkt adama girmiş.
Hangisi hangisi fol yapmıştı? Şaka şaka
Malatya.
Biliyorum.
Efendim. Sana. Sana. Semra Fatih'in eşi dört fotoğraf. Sonra Emel Birincioğlu ve iki kişi daha durum güncellemeni beğenmiş. Yeni beğenmeler hikayen üç yeni beğenme aldı. Bir de Münire abla Gönen çok beğendim yazmış.
Yapamadım kötü. Arkadaşlar maçımız bitti. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Bilinmeyen numara kabul et. Sağda özel vizyon pro hakem gözlüklerimizi tak ve seni sponsor yapalım. Kabul. Arkadaşlar belli etmeyin, gözlüğüm yok.
Geç bile kaldım, inat tutundum, tutundum yaşa.